100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları milletimizin bağımsızlığı ve özgürlüğü uğruna büyük bir mücadele verdi. İşte bu mücadele sonucunda Türkiye Cumhuriyeti kuruldu.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından ilan edilen Türkiye Cumhuriyeti, milletimizin azmi ve kararlılığı sayesinde gerçekleşmiştir.
Orduda ilk hedefimiz Akdeniz'dir. İleri! Yazıyor, yazıyor. Şanlı Atatürk Cumhuriyeti kurdu yazıyor.
Neden olacak? Yarın Cumhuriyetimizin 100. yılı.
Çok mu önemli?
Evet, yaşamak kadar önemli.
Babam şehit, kocam şehit. Bu vatan için ben de şehit olurum. Silahım yoksa yüreğim, imanım, nacağım var. Savunun düşmanlar, yürüyün bre dadaşlar.
Küçük hanımlar, küçük beyler diye seslenirdi bizlere. Yıldızıyız, gülüyüz onun, sevdalıyız mavi gözlere.
100. yılın kutlu olsun Cumhuriyeti!